Mithat yeni drone aldım aslanım, nasıl bak?
Abi Öyle açık yere koyma ya, bir şey olmasın.
Bir şey olmaz Mithat, mala o kadar önem verilmez aslanım.
abi.
Sakınan göze çöp batar Mithat. Allah! Ne olur? Malı başına Mithat. Mithat atla atla atla. Mithat Allah! Atla.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaç.
Yeter artık Emin, ayrılmamız gerekiyor. Hiç ortak noktamız yok. Hem ayrıca ben seni aldattım.
Hani ortak noktamız yoktu?
Bana boş laf anlatma kalp.
Aşkım ben daha doymadım.
Oh, doymadın mı? Yetmedi mi sana çüş, patla düş, yaktın öldürdün beni.
Sabah akşam patates, sabah akşam patates, çarşamba perşembe patates, cuma cumartesi patates.
Bir yanlışım mı var? Hep yağdırırdık.
Bu hasretin hatırına.
Ananı ananı.
Bu hasretin hatırına.
Ananı ananı.